Arkadaşlar herkese merhabalar, Volkan Manav ben. Bugün teknoloji dünyasının pek de aslında girmek istemediği konulardan bir tanesiyle karşınızdayım. Zira geçtiğimiz gün Samsung sosyal medyadan bir video paylaşarak gerçek Quantum Dot biziz, onlar gerçek Quantum Dot değil dedi. Samsung bundan yıllar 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 önce de bizim televizyonlarımız gerçek 4K, onların televizyonları gerçek 4K değil demişti. O günlerde bu konuyla ilgili tek içeriği yine ben yapmıştım. Bugün de Samsung'un gerçek QLED biziz, onlar gerçek QLED değil tezini de yine ben araştıracağım. Dubai'ye götürdükleri influencerlar değil. Zira onlar paralarını çoktan aldılar ve olay yerinden uzaklaştılar. Bundan yıllar evvel Samsung'un onlar gerçek 4K değil demesinin bir sebebi vardı. Zira o dönemde LG'nin televizyonlarında RGBW piksel dizilimine geçiş yaptığını görmüştük. Ve Samsung şunu demişti. Bizim televizyonlarımızda bulunan 8.294.400 piksel RGB diziliminden oluşuyor. Oysa ki LG'nin televizyonları 8.229.400 piksel bile olsa içindeki RGB sayısı bizimkilerin çok gerisinde. Dolayısıyla RGB dizilimine göre baktığımızda bizim televizyonumuzun çözünürlüğü tamken LG'nin televizyonlarında RGB dizilimi ya da RGB dizilim sayısı eksik olduğundan dolayı o televizyonlar 4K değil demişti. Samsung tarafından bakıldığında aslında konu gerçekten de doğruydu. Zira Samsung'un televizyonlarında o dönemde baktığımızda 8.294.400 pikselin de RGB'den oluştuğunu görüyorduk. LG ise paneli daha da ucuzlatmak için araya white yani beyaz pikseller eklemişti. Belki LG biz onun için yapmadık, daha parlak bir ekran olsun diye yaptık diyebilir. Fakat nihayetinde tüm piksellerin 0 ile 255 arasında çalıştığında söylemek lazım. Bugünse Samsung dediğim gibi çıktı ve biz gerçek QLED'iz, onlar gerçek QLED değil dedi. Peki bunu nasıl dedi? Önce gelin Samsung'un videosunu izleyelim, Samsung'un savını görelim ve üzerine konuşalım.
My dear, do you still remember what you done?
At last, we proudly declare that we too have created QLED.
Our TV doesn't even have a QD sheet, not even a blue backlight. This isn't QLED.
Stop hesitating. The truth doesn't matter to people.
You can't hide the truth forever. Soon, your deception will be exposed.
Where is the real QLED?
Real QLED with Quantum Dot Sheet. Real QLED. 19 years global #1 TV.
Öncelikle tüm bu tartışmayı daha iyi anlayabilmek için Quantum Dot teknolojisini kısaca sizlere anlatmaya çalışayım. Quantum Dot dediğimiz şey kesinlikle ama kesinlikle Samsung'a ait bir patent değil. Eğer ben yanlış bilmiyorsam Hansol Kimya adındaki arkadaşlar firmanın tek elinde olan bir teknoloji. Peki bu teknoloji nasıl çalışıyor? Gelin buna yakından bakalım. Quantum Dot dediğimiz şey arkadaşlar bir kimyasal. Kadmiyum telluride. Bu çok ama çok özel bir kimyasal. Bu kimyasal farklı partikül boyutlarında UV ışığı altında farklı nanometreler boyutuyla farklı farklı renklere bürünebiliyor. Şu an zaten bunları sizinle paylaşıyorum. Yani baktığınızda aslında renksiz gibi görünen bu kimyasala UV ışığı altında baktığımızda, yani bakın çok dikkatli söylüyorum, mavi ışık altında baktığımızda desek daha doğru olacak. Kimyasalın farklı renklere sahip olduğunu görebiliyoruz. İşte Quantum Dot teknolojisi de tam olarak budur. Sıvı içinde farklı farklı kadmiyum telluride adındaki kimyasal alttan gelen ışık sayesinde bizlere farklı farklı renkler sunuyor. İşte Quantum Dot tam olarak budur. Şimdi Samsung açıkçası bunu kime söylüyor? Açıkçası Samsung'un burada muhatap aldığı en büyük üretici tartışmasız LG. Fakat ben Türkiye'de satış yapan 4 tane büyük firmaya da bu konudaki yorumlarını sordum. LG'ye sordum, Thomson TV'ye sordum, TCL'e sordum ve Philips'e sordum. Fakat bu 4 üreticiden sadece birisi bana cevap verdi. O da muhtemelen genel müdürünü tanıdığım içindir. Ama bu videodan sonra eminim diğerleri de muhtemelen cevap vermek isteyecek. Çünkü gerçek Quantum Dot teknolojisinin hangi firmada olduğunu bu videonun sonunda çok net bir şekilde anlayabileceksiniz. Bana cevap gönderen Thomson TV'nin şu an size cevabını okuyorum. Zaten cevabı açıklamada da paylaşacağım. Eğer diğer firmalarda bu konuda bir cevap vermek isterlerse açıklama kısmına bir bakın. Belki bu video yayına alındıktan sonra cevap göndermişlerdir ve açıklama kısmında o cevabı da görebilirsiniz. Thomson TV bana şu cevabı gönderdi. QLED terimi herhangi bir marka tarafından tek başına sahiplenmiş ya da patentlenmiş bir teknoloji değildir. Televizyon endüstrisinde bu ifade renk doğruluğunu ve performansını arttırmak amacıyla Quantum Dot geliştirme katmanı kullanılan LCD LED televizyonları tanımlamak için yaygın olarak kullanılmaktadır. Bu Quantum Dot katmanı film formunda ya da cam yüzeye uygulanmış şekilde bulunabilir. QLED ibaresi taşıyan tüm Thomson televizyon modellerinde söz konusu Quantum Dot katmanı yer almakta ve cihazın standart çalışma koşullarında aktif olarak görev yapmaktadır. Arka aydınlatma mimarisi ise markalar ve modeller arasında farklılık gösterebilir. Quantum Dot yapısını uyarmak için Edge-lit, Mini-LED veya çeşitli optik düzenler gibi farklı aydınlatma çözümleri kullanılabilmektedir. Bu noktada asıl belirleyici unsur kullanılan arka aydınlatma türü değil, Quantum Dot katmanının cihazda mevcut olması ve aktif şekilde çalışmasıdır. Dolayısıyla belirli bir mavi arka aydınlatma tasarımının bulunmaması Quantum Dot katmanının pasif olduğunu ya da ürünün gerçek QLED olmadığı şeklinde yorumlanamaz. Yani Thomson TV Tam olarak şunu söylemiş. Bizde Quantum Dot teknolojisine ait arkadaşlar bu panel var. Fakat Samsung'un söylemiş olduğu arkadaki o mavi aydınlatma bizde yok demiş. Biz bunu farklı şekillerde aydınlatarak bu teknolojiyi kullanıyoruz demişler. Yani Samsung'un aslında söylediği kesinlikle yanlış değil. Aynı anda hem Quantum Dot hem de arka mavi ışık sadece bizde var derken Samsung bence gerçeği söylüyormuş. Az önce de söylediğim gibi Samsung'un burada muhatap aldığı firma ise aslında LG. Bu çok net. LG'ye ben bunu sorduğumda LG yok hayır bizimle alakalı değil diyor. Çünkü neden? Çünkü LG QNED ismindeki bir teknolojiyi kullanıyor. Fakat kimse unutmasın ki QNED teknolojisinin Samsung'da da bir karşılığı var. Samsung'un Neo QLED televizyonları da aslında LG'nin QNED televizyonlarının farklı bir versiyonu diyebiliriz. QLED televizyonlarla QNED televizyonların birbirine çok fazla benzediğini söyleyelim. LG'nin QNED yani Niğde'yle yazıyorum arkadaşlar, bakın LED değil QNED televizyonlarında da Q yani Quantum Dot teknolojisi kullanılıyor. Bununla beraber LG bir filtre kullanıyor. Bu filtrenin adı da NanoCell. N de buradan geliyor. LG'ye göre burada arkadaşlar renk sağlığı arttırılıyor ve istenmeyen dalga boyutlarında filtrelenmesi sağlanıyor. QNED televizyonlarının sonundaki ED takısı ise mini LED anlamı ifade ediyor. Yani aynen Thomson TV gibi burada mavi bir aydınlatma yerine mini LED teknolojisini kullanıyor. Yani QNED televizyonlar mini LED, Quantum Dot ve NanoCell'den oluşan bir teknoloji. Ama şunu tekrar söyleyelim. Samsung'un kullanmış olduğu QLED televizyonlar bu teknolojiden çok daha farklı. Bakın hangisi iyidir, hangisi kötüdür bunu bilemem. Zira insanların gözüne göre arkadaşlar burada beğeniler farklılaşabilir. Kimisi QLED televizyonları beğenir, kimisi de QNED televizyonları beğenir. Bu konuda yorum yapma imkanına sahip değilim. Ama Samsung'un savının burada doğru olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim. Diğer üreticiler bana cevap bile vermedi ya da veremedi de diyebiliriz. Bu konuyu açıklılıkla ve dürüstlükle yaklaşan sadece Thomson firması oldu. LG ise dediğim gibi konuya zaten hiç girmedi bile. LG bana bir link gönderdi ki o linki de arkadaşlar açıklama kısmında paylaşacağım. Konunun dedi bizimle hiçbir alakası yok. Burada Samsung bize laf atmıyor, Çinli üreticilere laf atıyor dedi. Aslında bakarsanız zaten LG en başından beri Samsung'un söylemiş olduğu QLED televizyonlara sahip olmadığını bildiğinden dolayı konuyu hiç üstüne bile almadı. Bakın tekrar söylüyorum. LG'nin QNED televizyonları kötüdür, Samsung'un QLED'leri çok iyidir falan kesinlikle demiyorum. Böyle bir savım yok. Fakat Samsung'un ortaya attığı durum gerçekten Samsung açısından çok doğru. Yani son olarak şunu söyleyelim. Türkiye'de eğer gerçek bir QLED televizyon almak istiyorsanız Samsung'un sunmuş olduğu teknoloji tam olarak QLED teknolojisini yansıtıyor. Samsung için QLED teknolojisi bir Quantum Dot panelden arka taraftaki mavi ışık katmanından oluşuyor. Bunu da anladığım kadarıyla şu anda verebilen sadece Samsung var. Bundan yıllar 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 evvel Evveldi. Muhtemelen 10 sene önceden falan bahsediyor olabilirim. O dönemde Samsung'da televizyonun başında Ziya Uz isminde bir arkadaşımız vardı. Ziya bize yıllar evvel Quantum Dot panellerinin nasıl çalıştığını az önce söylediğim ve gösterdiğim gibi bize anlatmıştı. Quantum Dot panellerinin gerçek anlamda çalışabilmesi için alttan gelen bir mavi ışığa ihtiyaç var. Çünkü saf şekilde bulunan kadmiyum tellürit kristallerinin nanometre düzeyinde renkleri doğru bir şekilde yansıtabilmesi için bu ışığa ihtiyaç var. Ben bunu kendi gözlerimle gördüm. Arkadaşlar son olarak şunu söyleyelim ve bu videoyu öyle bitirelim. Bu tartışmalar yıllardan beri yapılıyor ve yıllar sonra da yine bu tartışmalar yapılmaya devam edecek. Kimin televizyonu daha iyidir bunu bilemem. Ama teknolojiler ortada, söylemler ortada, yapılan açıklamalar, hatta gelmeyen açıklamalar da ortada. Samsung tüm sektöre sizin televizyonunuz Quantum Dot değil derken diğer üreticilerin sessiz kalması gerçekten çok enteresan bir durum. Peki sizin televizyon tercihiniz hangi yönde oluyor? Hangi markaya daha çok güveniyorsunuz? Lütfen yorumlarda bizlerle paylaşın. Bu tarz içeriklerin devamı için de beni takip etmeyi ve bu videoyu beğenmeyi sakın unutmayın. Zira bu tarz içerikleri yapabilen hiç kimse kalmadı. Hep söylüyorum. Yeni videolarda görüşürüz. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.